Acelemiz yok. Bak statiğe bak, statiğe, şu statiğe bak. Bak. Aa, ben de bıraktım lan ellerimi. İlk defa bırakıyorum lan. Kesin düşeceğim ha. Bak vallahi bisiklette elini bırakmak gibiymiş ha. Vallahi çok ilk defa bıraktım elimi. Bak görüyor musun? Ana. Ay güzel ama ha. Statiği iyiymiş motorumun yine. Vallahi iyiymiş statiği. Statiği iyiymiş. Yatırıyorum şu anda. Ha, güzel. Yatırarak döndürdüm ha. Vallahi ha, şimdi toparlayamıyorum. Dereye uçacağım. Aynalardan kullanayım bari, dur. Ha, gazı veremiyorduk o zaman, tamam. Bir ara error verdi kafa. Hey!
Eskiden buralar hep tutluktu.
Bunlar eskiden hep götlük müydü?
Tuttu tuttu.
<laughs> Uçtuk amına koydum bunu. Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim motorlar hep, kameralar hep geri çekiyor ha. Yani iyi bir açı değil. Biraz daha kaldırmamız lazım. Çekiyor mu acaba lan bu?
Sağdan.
Ha tamam. Bak ne diyor orada? Dur diyor. Dur diyor. Bu ne yapıyor? Durmuyor. Ben ne yaptım? Durdum. Sağıma soluma baktım. Bak gördün mü? Gördünüz mü? İzleyin bunları, izleyin. Bunları izleyin. Sonra ölüyorsunuz. Sinyal ver, sinyal. Sinyal versen iyi olur.
Oğlum orası dedemlerin eski tarla ya.
Ha?
Orası dedemlerin eski tarla ya. Oraya dalmış.
Ha. Nereye gidiyoruz? Ya orayı da görünce insan dayanamıyor yani. Çok temiz bir geçiş oldu.
Sinyali dönerken veriyorsun. Sinyal dönerken mi verilir? Sinyali dönmeden önce vereceksin. Dönmeden önce vereceksin. Adam diyecek ki dönecek bu tarafa diyecek. Dönecek diyecek. Adam bu tarafa dönecek diyecek. Ne diyecek? Ben bu tarafa dönüyorum. O da ne diyecek? O diyecek ne güzel zıplattık be. Yolda kalmasak bari, Allah'ım ne olur ya Rabbim yolda kalmayayım ya Rabbim ya. Yağ da koymadım buna ben. Oh, deniz kenarına geldik. Ne yaptık? Deniz kenarına geldik. Bak bu önde iyi oluyor. Şu aynalara da bir ara baktırmak lazım. Bunu takip ederken hiç arkama bakmıyorum ya, bu kötü. Aniden dönüyor dönüyor ya. Ondan oluyor, hep onun yüzünden. Hep hep. Bende hiç suç yok. Ben sütten çıkmış ak kaşığım amına koydum. Bak görüyor musunuz denize bak. Manzaraya bak. Bir gözümle manzara, bir gözümle diğer tarafa bakıyorum. Niye? Ben çünkü yetenekliyim. Yetenekli. Yetenek benim göbek adamı. Göbek, göbek. Bak görüyor musunuz? Bak güzelliğe bakın. He. Bak görüyor musunuz şunu? Arada da aynaya bakayım. Şöyle kafamı düşürsem. Ne oluyor? Neyse. Tamam.
Düşecek mi acaba? Bu kadar yeter deneme.